Feyzullah Gündoğdu, Kayseri Ulaşım AŞ'nin Genel Müdürüyüm. Kayseri Ulaşım AŞ Büyükşehir Belediyesi kuruluşu. Kayseri'de toplu taşıma ve otopark hizmeti veriyoruz şirket olarak. Şimdi bu yılın başlarındaydı. Çevre Şehircilik Bakanlığı bir otopark yönetmeliği yayınladı. Bu otopark yönetmeliğinde elektrikli araçlar için şarj istasyonu bulundurulması zorunlu hale getirildi. 2023 yılı itibariyle zorunlu hale gelecek. Dolayısıyla biz de Kayseri Ulaşım AŞ ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak buna ön hazırlık yapmak anlamında otopark hizmeti verdiğimiz noktalarda elektrik şarj istasyonlarını, elektrikli araçların şarj istasyonlarını devreye almaya başladık. Bu anlamda şu anda iki noktada hizmet veriyoruz. Bir şu anda bulunduğumuz noktada, bir de Kurşunlu otoparkımızda elektrikli aracı olan araç sahiplerine şarj dolum hizmetleri vermeye başladık. Tabii bu elektrikli araç kullanımı şöyle değerlendirmek lazım. Şimdi elektrikli araç dediğimiz zaman temiz, temiz enerji kullanıyor, elektrik enerjisi. Yani kullanımdan kaynaklanan bir sera gazı salınımı yok, karbondioksit salınmıyor. Dolayısıyla biz şunu da biliyoruz ki Cumhurbaşkanımızın Paris İklim Değişikliği Anlaşması'na taraf olacağımızı açıkladı ve meclisten de onaylandı bu. 2030 itibarıyla biz sera gazı azaltım hedefimizi vermiş olduk. 2053 yılı itibariyle karbon nötr olma hedefimiz var. Öyle düşündüğümüz zaman elektrikli aracın da yaygınlaşacak olması bu iklim değişikliğine pozitif katkılarından dolayı biz bir ön hazırlıklı olarak bu elektrikli araç şarj istasyonlarını bu hizmeti vermeye başladık. Şunu da biliyoruz ki Avrupa Birliği bir karar aldı yine bu yılın Temmuz aylarında. 2035 yılı itibariyle içten yanmalı motorlar dediğimiz dizel ve benzinli motorların satışı artık yasaklanacak. 2030 yılına kadar da içten yanmalı motorlardaki karbon emisyon veya sera gazı emisyon seviyeleri %55 azaltılacak. Dolayısıyla bizim ülkemizde de hedeflere baktığımız zaman hem karbon nötr olmak hem 2030 yılına kadar azaltım hedeflerine baktığımız zaman içten yanmalı motorların artık zamanla yavaş yavaş devreden çıkmaya başlayacağı ve elektrikli otomobillerin kullanımı artacağını çok rahatlıkla öngörebiliriz. Dolayısıyla bu bir yandan da zorunluluk haline gelecek elektrikli şarj noktaları. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Ulaşım AŞ olarak artık biz de bunun toplumda yaygınlaşmasına destek olmak hem belediyemizin vizyonu doğrultusunda çevreci uygulamalar yapmak anlamında elektrikli araç şarj olum hizmetini başlatmış olduk.
Bir saniye. Alalım.
Merhaba, ismim Taner Saççıoğlu. Elektrikli araç sahibiyim. Kayseri'de elektrikli araç şarj istasyonu yok denecek kadar az. Ben de bu durumdan muzdariptim. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamış olduğu bu durumdan çok memnun kaldım. İki noktaya elektrikli şarj ünitesi koymuşlar. Artık çarşıya işim olduğu zaman geldiğimde çok rahat şarj edebiliyorum. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bu konudan dolayı çok teşekkür ediyorum. Herkese elektrikli araç tavsiye ediyorum. Çevreci olması bakımından da ben de tercih ettim. Teşekkür ediyorum.